Belediye Kütahyaspor'un taraftarları karara tepki gösterdi. Taraftar gruplarına kulüp başkanı Cahit Özel de destek verdi. Belediye Kütahya Spor taraftarları 10. senesini yaşayan dünyanın en garip statüsüne sahip Spor Toto Bölgesel Amatör Lig'de 9 sezon yer alarak en fazla mücadele eden birkaç takımdan biri olan Kütahyaspor'un 1996 yılından itibaren Grup Mavi Şimşek adıyla tüm organizasyonlarıyla yanında olan tribün grubu olarak son günlerde kamuoyunu işgal eden Türkiye Futbol Federasyonu'nun Bal Ligi ile ilgili karar hakkında bizim de birkaç şey söyleme hakkımız olduğunu düşünüyoruz. Gediklisi olduğumuz bu ligde çoğu zaman bizzat tecrübe ederek, bazen de gözümüzün önünde cereyan eden birbirinden ilginç sonlanan zirve yarışlarının tanığı olduk. Son haftalara ciddi farklarla girip şampiyonluk konvoyu hazırlığına başlayan takımların son nefeste hayallerini bir sezon ertelerken geriden yarış atı edasıyla sprinte kalkan takımların zafere ulaştığını gördük. İşte tam da bu bahsettiğimiz kader haftalarına gelinmiş. Tam 20 takım birkaç grup haricinde yarışın en can alıcı kısmına tüm heyecanıyla girmişken tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 pandemisi nedeniyle liglere ara verilmiştir. Bizler futboldan ilk kez bu kadar uzak kaldığımız süreçte hasretle ve sabırsızlıkla liglerin son haftalarının heyecanına hazırlandık. Uğruna uykularımızı yarıda bölüp hiçbir eşimizin dostumuzun bulunmadığı, hiçbir sokağını bilmediğimiz şehirlere, kasabalara, köylere gittiğimiz takımımız liderin yalnızca bir puan gerisinde şampiyonluk iddiasını en az lider geçtiği haftalar kadar güçlü tutarken TFF adlı kurum aylarca beklediğimiz açıklamayı son satıra sığdırarak bölgesel amatör ligden 11 grup lideri 3. lige terfi etmiştir cümlesiyle emeklerimizi hiçe saymıştır. UEFA'da cezalı dosyaları bulunan kulüplerin bile yalnızca 3 puanının silindiği örnekleri varken hiçbir şaibeye, suça bulaşmayan Belediye Kütahyaspor'un topladığı tam 51 puan geçersiz sayılmış. Son 4 maçını oynamadan yeni sezon için yeniden Bal Ligi'nden yoluna devam etmesi yönünde karar alınmıştır. Kulübümüz yaptığı harcamalar, futbol takımımızın ve çalışanlarımızın döktüğü ter herkesin malumudur. Cefakar taraftar olarak hiçbir menfaat olmaksızın kilometreleri teptiğimiz, hafta sonu kahvaltıları için ailemizi değil, köhne stadyumları tercih edip uğruna yollara düştüğümüz takımımızın bu mağduriyeti demek, bir şehrin mağduriyeti demektir. Kurtuluş şehri Kütahya'nın ve futbolla beslenen taraftarımızın bu denli değersiz görülmesi, hiçe sayılması sadece TFF adlı kurumun değil, hiç kimsenin haddi değildir. Bu doğrultuda kulübümüz ile birlikte bu haksızlığın giderilmesi adına her türlü mücadelenin destekçisi olacağımızın bilinmesini istiyor ve ekmeğimizi deplasman otobüsünde 5 kişiyle paylaşanlar olarak hakkımızın zerresini kimseye yedirmeyeceğimizi herkesin dikkatine sunarız açıklaması yaptı.
Bugün Türkiye Federasyonu'nda bir tepkimizi göstermek için grup Mavi Şimşek, Grup Turkuaz, Blue Army taraftar grupları olarak buradayız. 10. senesini yaşayan dünyanın en garip statüsüne sahip Spor Toto Bölgesel Amatör Lig'de 9 sezon yer alarak en fazla mücadele eden birkaç takımdan biri olan Kütahyaspor'un Grup Mavi Şimşek, Grup Turkuaz, Blue Army tribün grupları olarak son günlerde kamuoyunu işgal eden Türkiye Federasyonu'nun Bal Ligi ile ilgili aldığı karar hakkında bizim de birkaç şey söyleme hakkımız olduğunu düşünüyoruz. Gediklisi olduğumuz bu ligde çoğu zaman bizzat tecrübe ederek bazen de gözümüzün önünde cereyan eden birbirinden ilginç sonlanan zirve yarışının tanığı olduk. Son haftalara ciddi farklarla girip şampiyonluk konvoyu hazırlığına başlayan takımların son nefeste hayallerini bir sezon ertelerken geriden yarış atı edasıyla sprintere kalkan takımların zafere ulaştığını gördük. İşte tam bu bahsettiğimiz kader haftadan gelinmişken tam 20 takım birkaç grup haricinde yarışın en can alıcı kısmına tüm heyecanını girmişken tüm dünyayı etkisine alan Covid-19 pandemisi nedeniyle liglere ara verilmiştir. Bizler futboldan ilk kez bu kadar uzak kaldığımız bu süreçte zaferle ve sabırsızlıkla liglerin son haftalarının heyecanını hazırlandık. Uğruna uykularımızın yarıda bölünüp hiçbirimizin eşinin dostunun bulunmadığı, hiçbirinin sokağını bilmediğimiz şehirlere, kasabalara, köylere gittiğimiz takımımız liderin yalnızca bir puan gerisinde şampiyonluk iddiasını en az lider geçirmiş haftalar kadar güçlü tutarken TFF adlı kurum aylarca beklediğimiz açıklamayı son satıra sığdırarak bölgesel amatörde 11 grup lideri 3. lige terfi etmiştir cümlesiyle emeklerimiz hiçe sayılmıştır. UEFA'da ceza dosyaları bulunan kulüplerin bile yalnızca 3 puanın silindiği örnekleri varken hiçbir şaibeye, suça bulaşmayan Belediye Kütahyaspor'un topladığı 51 puan geçersiz sayılmış, son 4 maçını oynamadan yeni sezon için yeniden Bal Ligi'nde yoluna devam etmesi yönünde karar alınmıştır. Kulübümüzün yaptığı harcamalar, futbol takımımızın ve çalışanlarımızın döktüğü terler herkesin malumudur. Cefakar taraftar olarak hiçbir menfaat olmaksızın kilometreleri teptiğimiz hafta sonu kahvaltılar için ailemizin değil köhne stadyumları tercih edip uğruna yollara düştüğümüz takımımızın bu mağduriyeti demek bir şehrin mağduriyeti demektir. Kuruluşun ve kurtuluşun şehri Kütahya'nın ve futbolla beslenen taraftarlarımızın bu denli değersiz görülmesi, hiçe sayılması TFF adlı kurumun değil hiç kimsenin haddi değildir.
Bu doğrultuda kulübümüz ile birlikte bu haksızlığın giderilmesi adına her türlü mücadelenin destekçisi olacağımızın bilinmesini istiyor ve ekmeğimizi deplasman otobüsünde 5 kişiyle paylaşanlar olarak hakkımızın zerresini kimseye yedirmeyeceğimi herkesin dikkatine sunarız.
Son toplantısı bitmedi arkadaşlar. Saat 11'de toplantıya başladılar. Hala da devam ediyor. Biz mutlaka mutlaka bu adil olmayan kararın bozulup yeniden adil olarak karar verileceğine inanıyoruz. Bu inancımızı hiç yitirmedik. Allah nasip ederse bugün federasyondan iyi bir karar çıkacak.
Peki playoff çıkarsa takımımız hazır mı?
Her şeye hazırız biz. Biz her şeye hazırız arkadaşlar. Playoff derlerse yarın takımımız idmana başlar. Bundan kimsenin sıkıntısı olmasın, şüphesi de olmasın.
Evet, federasyondan olumsuz sonuç çıkması halinde yargı yoluna gidecek misiniz?
Aynen. Yarın kısmet olursa saat 3'te Futbol Federasyonu'nun önünde tahkim kuruluna itiraz dilekçelerimizi de vereceğiz. Orada da gerekirse bir açıklama yapacağız. Bu işi mahkeme olarak nerelere gitmesi gerekiyorsa oralara kadar da götüreceğiz. Ama ben bu işin oralara gideceğine inanmıyorum. Bugün veya yarın güzel bir haber çıkacağına inanıyorum.